Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava kullanmadan sadece 2 tane beze ile bir tepsi dolusu muhteşem bir patatesli kömbe tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Kömbenin hamuru için ilk olarak 1 su bardağı suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağı yoğurt ekledim. 1 tatlı kaşığı sirkeyi de ekledikten sonra şöyle güzelce karıştırıyorum. Ardından önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı dolusu da kabartma tozunu ekliyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte orta sertlikte bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru yoğurmak için toplamda 3,5-4 su bardağı arası un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurup hazırladım. Şimdi üzerini temiz bir poşetle örterek yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Ben de o arada kömbenin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için 1 çay bardağı dolusu sıvı yağını tavamın içerisine aldım. Yağın içerisinde doğradığım bir tane kuru soğanı kavurdum. Şimdi üzerine yarım yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum. Salçanın da çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavurduktan sonra üzerine haşlayıp ezdiğim 4 tane patatesi ekliyorum. Patatesin üzerine tuz, pul biber ve karabiberi ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Bu arada ben kömbeyi patatesli olarak hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz sizler bolca kuru soğan ve kıymayı kavurarak da hazırlayabilirsiniz. İç harcını hazırladıktan sonra hızlıca soğuması için başka bir kabın içerisine aktarıyorum. Bu arada hamur da oda sıcaklığında yarım saat boyunca dinlendi. Şimdi tezgahımın üzerine alarak bezeleri hazırlıyorum. Bu tarifte sadece 2 tane beze hazırlıyoruz. Bezeleri hazırlarken bir tane hamur parçasını biraz daha büyük hazırlıyorum. Büyük olan hamur parçasını kömbenin alt tabanı için kullanacağım. Küçük olan hamur parçasını ise kömbenin üzeri için kullanacağım. Küçük olan hamur parçasını yuvarlayarak kenara aldım. Büyük olan hamuru da yuvarladıktan sonra üzerine biraz un serpiştiriyorum. Ardından bir merdane ile açmaya başlıyorum.
Ben hamur açmakta zorlanmadığım için bezeleri hazırladıktan hemen sonra açmaya başladım. Sizler hamur açmakta zorlanıyorsanız bezeleri hazırladıktan sonra üzerini örterek 10 dakika dinlendirin. Bu sayede hamur daha kolay bir şekilde açılacaktır. Ben hamuru hızlıca kocaman bir şekilde açtım. Şimdi altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Bu arada tepsi ölçüsü yorumlarda çok fazla soruluyor. Bu tarif için 40 santimetre çapında yuvarlak fırın tepsisini kullanıyorum. Hamuru tepsinin içerisine yerleştirdikten sonra şimdi hamurun üzerine hazırlayıp soğutmuş olduğum patatesli iç harcını yerleştiriyorum. Kömbenin yapımının ne kadar kolay olduğunu gördünüz. İnanın abartmak için söylemiyorum. Aşırı derecede de lezzetli oluyor. Zaten lezzetini bilenler bilir. Daha önce hiç kömbe hazırlamadıysanız da bana güvenerek mutlaka ama mutlaka deneyin. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. İç harcını tepsinin her yerine gelecek şekilde yaydıktan sonra şimdi tepsiyi kenara alıyorum ve hemen ikinci hamuru açmaya başlıyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. İkinci hamuru da hızlı bir şekilde açtıktan sonra şimdi iç harcının üzerine yerleştiriyorum. Bu tarifte kömbeyi sadece 2 tane beze ile hazırlamayı tercih ettim. Kanalımda daha önceden yayınladığım 10 tane bezeden hamurunu incecik açarak hazırladığım kömbe tarifi de var. Dilerseniz ona da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Hamurların kenarlarını güzelce birleştirdikten sonra kömbenin çok fazla kabarmaması için tam ortasında bu şekilde bir delik açıyorum. Ardından hemen üzerinin sosunu hazırlıyorum. Şimdi kömbenin üzeri için bir tane yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı yoğurt ve 2 yemek kaşığı sıvı yağını güzelce karıştırıyorum. Kömbenin üzerine salça sürenler, çok az sıvı yağ sürenler veya hiçbir şey sürmeden pişirenler de var. Fakat en güzel bu sosla birlikte kızardığı için ben bu sosu sürmeyi tercih ediyorum.
Sosu güzelce karıştırdıktan sonra şimdi hamurun üzerine döküyorum ve bir fırça ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Hazırladığım sosu hamurun her yerine gelecek şekilde güzelce sürdükten sonra şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Kömbemiz güzelce kızardıktan sonra fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra da dilimlere ayırıyorum. Ardından hemen doku testine geçiyorum. Tam da olması gerektiği gibi incecik ve çok lezzetli bir kömbe oldu. Üstelik herkesin yapabileceği kolaylıkta bir tarif. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Denedikten sonra da yorumlarınızı videonun hemen altına yazarsanız çok sevinirim. Böylelikle tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Bu arada dilerseniz kömbeyi pişirmeye götürmeden önce de dilimlere ayırabilirsiniz. Şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Kömbemiz güzelce pişti. Üzeri yumuşacık, altı biraz daha çıtır oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.